Merhaba arkadaşlar. Radyolojik görüntülerde anatomik oluşumlara ve önemli noktalara değineceğim bugün. Radyograflar incelendiğinde normal anatomik yapıları bilelim ki patolojik oluşumları daha iyi ayırt edebilelim. İki video ile anlatmayı planladık. Ayrıca geçmiş yıllarda görüntüleme tekniklerinden neresi radyopak, neresi radyolüsent, işte şu lezyon nasıldır gibi sorular sorulmuş. Biz temelden girelim. Telif yememek adına da kendi filmlerimizi kullandık. Piercingli olan benim, retainerlı olan Kemran'ın. Haydi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, iki radyografta da görüleceği üzere her oluşum görülemeyebilir. Bunların görülmesi bu bölgedeki kemiğin kalınlığı, korteksin kalınlığı, X ışınlarının pozisyonu, ışınlanma süresi gibi etkenlere bağlıdır. Diş bazında bakacak olursak anatomik oluşumlar gençlerde daha net izlenir. En dışta bulunan mine en radyopak olandır. Sonrasında diş sert dokularında daha fazla yer tutan dentin ise mineye göre daha az radyopaktır. Hipersementöz durumlarında ayırt edilebilen sement dentine göre daha az radyopaktır. Bunların üçü radyoopak iken damar sinir paketini içinde barındıran pulpa ise radyolüsenttir. Mandibula yükselen ramusu ile iki proçesi oluşturur. Bu kemik plakasında önde bulunana koronoid çıkıntı, arkada bulunana ise kondil denir. Kondil iç bükey bir glenoid fossaya oturur. Buna mandibular fossa da denir ancak adından mandibulada olduğunu düşünmeyelim, temporal kemiğin bir kısmıdır. Fossanın hemen önünde artiküler eminens denilen dış bükey bir kemik çıkıntısı bulunur. Ağız açılıp kapandığı esnada kondili sınırlandırır. Temporal kemiğin parçasıdır. Angulus mandibula ise şuradadır. Diğer radyografa geçelim. Mandibular korpus yani mandibulanın gövdesi önemli oluşumları barındırır. Beşinci kraniyal sinir olan trigeminal sinir yüzün duyusunu taşır. Üç dala ayrılır. En kalın siniri olan mandibular sinirdir. Mandibular sinirin bir dalı olan nervus alveolaris inferior dişler ve diş etlerinin duyusunu alır. Mandibular kanala girerek foramen mentale'den çıkar. Mentaleden çıktıktan sonra nervus mentalis adını alır. Nervus mentalis de dudağın duyusunu taşır.